Bugün burada İstanbul Çatalca'da bulunan ülkemizin önde gelen kırmızı ve beyaz et sektöründe sucuk, salam, sosis, pastırma üretimi yapan piyasa ismi Polonez olan Trakya et ve süt ürünlerinde çalışan, sadece sendika üyesi olduğu için ezilen, horlanan, işten çıkarılan, ekmeğinden olan Polonez işçilerine yaşatılan sürece bir kez daha paylaşarak verdiğimiz mücadeleye destek için çağrıda bulunuyoruz. Polonez'de çalışan arkadaşlarımız anayasamızın tanımış olduğu hakkı kullanarak sendikamıza üye olmuşlardır. Yasalara uygun olarak sürdürülen bu sendikal örgütlenmeden haberi olan işveren öncelikle çalışanlar üzerinde baskı uygulamış, sendika üyeliğinden istifaya zorlamış, sendikamızdan istifa etmeyen önce 13 arkadaşımızı kod 46 yani yüz kızartıcı suç işlediklerini iddia ederek 20 Temmuz 2024 tarihinde işten çıkarmıştır. İşveren bu çıkışlardan sonra çalışanların üzerinde baskıyı daha da artırmış, sendika üyeliğinden istifa etmeye ve işten kod 46'dan çıkarılan işçi sayısı 146 olmuştur. 85 gündür devam eden bu haklı mücadelemizde sendikamızın yöneticilerinin de aralarında bulunduğu Polonez işçisi üyelerimiz emniyet güçleri tarafından defalarca darp edilmiştir.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Gemileri yaktık, geri dönüş yok. Gemileri yaktık, geri dönüş yok.
İşverenin talimatıyla hareket etmişlerdir. 85 gündür devam eden direnişimizde Çatalca Kaymakamı, İstanbul Valisi ve Çalışma Bakanlığı yetkililerini göreve çağırmamıza rağmen anayasal haklarını kullandıkları için işten atılan 146 arkadaşımızın işe iadeleri gerçekleşmemiş. Sadece işten çıkış kod 46'dan 4'e çevrilerek arkadaşlarımızın bir kısmı işsizlik ödeneğinden faydalanmaya başlamışlardır.
Polonez işçisi yalnız değildir.
Polonez işçisi yalnız değildir. Polonez işçisi yalnız değildir.
Aradan 85 gün geçmesine rağmen işten haksız olarak çıkarılan arkadaşlarımıza hak ettikleri tazminatları ödenmemiştir. Ürdünlü işveren Türkiye Cumhuriyeti yasalarını tanımaz tavırlarını hala sürdürmekte ve biz de bugün bu gücü nereden aldığını merak etmekteyiz.
Kod 46 dediğinde yüz kızartıcı suçlar, hırsızlık, uğursuzluk, işverenin özel bilgilerini dışarıya sızdırmak, ar ve namusuna karşı hareket etmek gibi suçlar. Ama Türk İşimizin değerli Genel Başkanı Sayın Ergün Atalay, yine Tek Gıda İş Sendikamızın değerli Genel Başkanı Mustafa Türker'in yapmış olduğu baskılarla İşkur tarafından çıkış kodu 46'dan 4 olarak, yani belirsiz süreli iş akdiyle çalışanların iş hakkını feshinde hiçbir sebep belirtmemesi anlamına gelen koda çevirdi ve şu anda oradaki arkadaşların geçmiş dönemde kısa çalışmadan, işsizlikten faydalanma haklarını elde eden arkadaşlarımızın tamamı işsizlik sigortasından paralarını almaya devam ediyor. Ama maalesef kıdem tazminatları yok. İşte şimdi bazen krallara kızarız, bazen kralcılara. Ama iş yerlerinde şöyle bir yasa var. İşveren eğer iş yerinde yapılan işlerini eğer kendisi altta bir organogramla insanlara paylaştırdığında, yani iş güvenlik uzmanı, kalite uzmanı, bakım uzmanı, insan kaynakları gibi bildirdiğinde işlemiş olduğu suçun 26,5 yılı aşan kısmı dışında yeterli hiçbir suç yasalarımıza göre almamaktadır. Ama yasaya aykırı hareket eden, işlem yapan kişiler de bunun bedelini öder. Sen 146 kişiye tutacaksın, emeği için, aşı için, fabrikada alın teri döken çocuğunun sofrasına bir zeytin dahi fazla olsun götürmek için emek verene yüz kızartıcı suçtan işten atacaksın. Bunu yapanlar fabrikanın yönetiminde olan kralcılar. Ama bugün yaptıkları, bugün uygulanan yasalara yarın kendileri de işi bittiğinde, pasotu çıkıldığında yapılacakları durum bu. Onun için herkes 3 kuruş para yılbaşındaki prime göre insanlarına müdahale etmemeli. Ediyorsa bedelini bulmalı. Devletin kurumu kodu değiştirip işsizliğe dönmüşse o zaman orada 146 kişiye çamur atan insanlar da bunun bedelini ödemeli. Onun için bugün Tek Gıda İş Sendikamız burada basın açıklaması yapacak. İçeriğiyle ilgili bilgilerimiz var. Birazdan sizler de duyacaksınız. Türk
Polonez işçisi yalnız değildir.
Polonez işçisi yalnız değildir. Polonez işçisi yalnız değildir.
Evet dostlar, hoş geldiniz. Bugün Bursa Pomora'da, Türkiye'nin dört bir yanında, İstanbul Çatalca'da aylardır direnen Polonez işçilerine destek olmak için toplandık. Öncelikle Polonez